Sanal kumar çeteleri durdurak bilmiyor. Bu kez de merhum sanatçı Müslüm Gürses'i kirli reklamlarına alet ettiler. Yıllar önce hayatını kaybeden usta, usta sanatçıyı yapay zeka yardımıyla dirilten sanal çeteler Gürses'i kumar reklamlarında kullandı.
Hepinizin yorumlarını görüyorum. İçiniz rahat olsun.
Deepfake dediğimiz derin sahteciliği kullanmışlar. Seslerini, görüntülerini taklit etmişler.
Bunu yapanlar da sanal kumarcılar. Taklit ettikleri ve reklamlarına alet ettikleri ise iki bin on üç yılında hayatını kaybeden usta sanatçı Müslüm Gürses.
Yapmayın bunu, yapmayın bunu. Ya şimdi ne yapayım ben? Anlamadım ki.
Sanal kumar çeteleri merhum sanatçıyı diriltip kirli reklamlarına alet ettiler.
Ülkenin değeri olan insanların böyle alçakça şekilde kullanılması bence çok yanlış.
Önce sanal medyada sanatçı adına hesap açtılar. Sonra da yapay zeka ile konuşturup kumar tavsiyesi yaptırdılar.
Onur kardeşim ikiz çocuğum oldu demiş. Onların da kulağına Müslüm Baba'yı aşıla gelecek nesil beni unutmasın.
Sevenleri bilir, usta sanatçı Müslüm Gürses'in kucaklayıcı bir hitap tarzı vardır.
Çocuklar, ya lütfen biraz şöyle. Allah Allah ya.
Stres babacığım.
Çocuklar, evlatlar gibi kelimeler kullanırdı. Sanal kumarcılar da özellikle bu kelimeleri seçiyor.
Cümleten selamun aleyküm evlatlar.
Kullanıcıların buraya teşvik edilmesini sağlıyor. Yasa dışı bahis ve kumara kullanıcıların daha sempatik bir şekilde bakmaları sağlanmış oluyor.
Sanal bahis sitelerine yönlendiren linkler de paylaştılar.
Kendisini bu şekilde lanse ettirenleri kınamaktan başka bir şey söyleyemiyorum.
Ey benim dertli başım, ey benim ekmek.